Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Kırşehir'de düzenlenen 38. Ahilik Haftası kapanış törenine katıldı. Konuşma yapan Bolat, pazartesi günü Kırşehirli esnafa 100 milyon lira kredi desteği gönderileceğini belirtti. Faiz oranlarının yıl sonuna kadar düşeceğini söyledi.
Kırşehir 3.2 milyar lira almıştı. Bu senede 754 milyon lira aldı. Pazartesi günü de ekstra 100 milyon lirayı göndermiş olacağız.
Ahilik haftasında Kırşehir'de esnafla buluştu. Esnafın çok beklediği o haberi verdi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Kırşehir'de düzenlenen 38. Ahilik Haftası kutlamalarına katıldı. Bolat programına Kırşehir Valiliğini ziyaret ederek başladı. Zanaatkarlar Çarşısı'na geçen Bakan Bolat, esnaflarla bir araya gelerek sohbet etti. Daha sonra kutlamaların kapanış töreninde konuşan Bolat, Kırşehir'deki esnafa da büyük bir sürpriz yaptı. Pazartesi günü 100 milyon lira kredi gönderileceğini belirtti.
Pazartesi sabahı inşallah TESKOMB kefaletiyle Halk Bankası'ndan Kırşehir'deki esnafımız için de bekledikleri 100 milyon lira krediyi göndermiş olacağız.
Bakan Bolat ayrıca faiz oranlarının da yıl sonuna kadar düşeceğini belirtti.
Faiz oranını, finansman maliyetini biliyorsunuz %25'e düşürmüştük. Yıl sonuna kadar Halk Bankası ve TESKOMB'un çalışmaları sonunda daha da aşağıya indireceğiz.
Bakan Bolat'ın konuşması sonrasında Türkiye genelinde zanaatlarında gösterdikleri ustalıklarla Kırşehir'e gelen esnafa ödülleri ve ahi beratları verildi.
Esnaf Bayramı ve Ahilik Haftası'nı